Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber kozmetik ürün çıkan cips deniyoruz. Ee, bakalım şimdi içinden nasıl bir şey çıkacak. Burada panda var. Bir şey diyeceğim. Burada palet çıktı. Bir tane cips çıktı. Bir tane daha cips çıktı. Ve biri biberli, öbürü peynirli gözüküyor. Bu kadar. Şimdi palete bakacağım nasıl. Nereden açılıyor bu? Merak ettim. Çok tatlışa benziyor. Baksanıza. İçinden şöyle çıkıyor. Çok güzel. Bakar mısınız şunlara? Şöyle simli bir rengini aldım. Çok güzel. Bence mükemmel. Çocuk ürünü falan değil. Bildiğiniz büyüklerin falan da kullanabileceği ürünler. Ve şu renklerin güzelliği şaka mı? Çok güzel, ben beğendim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.